Evet, e, bu videomuzda sayma kuralları ile ilgili e, bilgiler verip ona göre sorular çözeceğiz. Buradaki önemli noktalardan birini özellikle söyleyeyim. E, bu daha önce dediğim gibi e, sıralama ve işaretler e, iki bin on sekiz hariç iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş yılında çıktı ve iki bin yirmi altı yılında da büyük ihtimalle çıkacaktır böyle bir soru. E, sayma kurallarını şöyle bir e, özetleyebiliriz. Birinci olarak öncelikle açıları dar açıya çevir. Açı büyüdükçe sinüs büyür. Niye sinüs büyür? Bundan da bahsedelim. Çünkü sinüs dikey değer. Açımız ne kadar e, büyürse dikeyde aldığı, dikeyde karşılık geldiği kısım büyüyecektir. Açıyı biraz daha büyüttüğümde ne yapacaktır? Dikeyde karşılık geldiği değer daha da büyük olacaktır. Dolayısıyla açı büyüdükçe sinüs değerin birinci bölgede tabi bahsediyoruz, büyür. İkinci bölgede de küçülür bu arada. Ama açı büyüdükçe sinüs değerim her zaman büyür. Açı büyüdükçe kosinüs değerimiz küçülür. Ee, evet, dar açıdan bahsediyoruz. Yine özellikle konuşalım. Yani birinci bölgeden bahsediyoruz. Çünkü e, kosinüste yatay açımız. Yatay bir açı olduğu için de, yatay bir değer olduğu için de ne yapacaktır? Kosinüs yatayda şöyle bir baktığımız zaman daha büyük bir değer. Biraz büyüttüğümüz zaman küçük değer. Biraz daha büyütürsek ne yapacaktır? Değerimiz gittikçe küçülecektir. E, tanjant ve sinüs ikisi de ne olacaktır? Dikey değerler olacaktır. Dolayısıyla e, açı ne olacaktır? Büyüdükçe tanjant değerimiz de büyüyecektir. Çünkü dikey değerler. E, kosinüs ve kotanjant da yatay değerler. Bu değerlerde ne yapacaktır? Açı büyüdükçe e, yataydaki e, karşılıkları küçüleceği için bu açılar, şey, bu değerler de küçülecektir. E, özellikle bu tarz sorularda bunu şey yapalım. Mesela çok basit bir örnek vereyim isterseniz. Üniversite sınavında çıkmış bir soru. Diyor ki e, A açımız neyle ne aralığında olsun? İşte pi bölü e, dört ile pi bölü üç aralığında olsun. Mesela daha önce çıkmış sınav sorusu. Tanjant üç A, e, kotanjant üç A ve sinüs üç A, bunları kıyaslayın demişlerdi mesela. Şimdi bu arada bir açı alalım. kırk beş ile altmış arasında diyelim ki elli derece olsun. E bu ne olur? Tanjant yüz elli. Şu kotanjant yüz elli ve bu da ne yapacaktır? Sinüs yüz elli. Şimdi ikinci bölgede kesinlikle sinüs artı olacak. Bunlar da eksi olacak. Yani kesinlikle ama kesinlikle sinüs üç A daha büyük bir değer olacak. Şimdi tanjantla kotanjantı kıyaslayalım. Şimdi tanjantla kotanjantı kıyaslarken hani sizden tavsiyem Ee, birinci bölgeye aktarın ve birinci bölgedeki değerini bulmaya çalışın. Mesela tanjant yüz elliyi nasıl yazabilirim? Tanjant yüz seksen eksi otuz diye yazarım. Ki o da neye eşittir? Eksi tanjant otuz değil mi? Artık bunların e, kotanjantı da tanjant dikey değer olduğu için kotanjantı da dikey değere dönüştürelim. Ne olur? Kotanjant doksan artı altmış yazarım. Bu da eksi tanjant altmış. Normalde birinci bölgede açı büyüdükçe ne yapıyordu? Tanjant değeri daha büyüktü. Normalde tanjant altmış, tanjant otuzdan daha büyük. Fakat burada her iki tarafı eksiyle çarparsanız şöyle bir durum yaşanır değil mi? Dolayısıyla tanjant üç A değerim ne oldu? Daha büyük bir değer çıktı. Eğer dikkat edersen eksi tanjant otuz daha büyük çünkü. Büyüktür tanjant üç A, büyüktür kotanjant üç A. Bakın. Çıkmış sınav sorusu bu. Çok basit bir şekilde ne yapabiliyoruz? Sıralamamızı yapıp sonuca ulaşabiliyoruz. Evet, şuna gelelim. Sinüs değerlerimiz ne olacaktı dediğim, e, birinci bölgede ise ve birinci bölgede açımız büyüdükçe dikeydeki değerimiz ne yapacaktır? Büyüyeceği için en büyük, şey en küçük, küçükten büyüğe doğru sıralayalım. A değerim küçüktür B, o da küçüktür C olacaktır. Kosinüs değerimiz yatay değere karşılık geldiği için şöyle bir durum söz konusu olacaktır. Ee, açımız büyüdükçe değerimiz küçülecektir. Dolayısıyla burada en büyük değere en küçük açıda ulaşırız. Ee, pardon, büyüktür. Sonra e, A en küçük değerde B olacaktır. Büyükten küçüğe doğru sıralamada bu şekilde olacaktır. Yine tanjant değerimiz ne yapacaktır? Açımız büyüdükçe tanjant değerimiz artacaktır. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Tanjant kırk beşten büyükse, atıyorum tanjant kırk altı, sinüsünde, kosinüsünde her türlü değerinden daha büyüktür. Çünkü niye? Tanjant kırk beş bire, tanjant kırk altı birden büyük bir değer. E, kosinüs ve sinüs ne yaparsanız yapın birden daha büyük bir değer çıkamıyor. A, B ve C'nin sıralanışı en büyüğü ne olacaktı burada? A, sonra C, sonra da B olacaktır. Çünkü dikey değerlere denk geliyor. Yine dar açılı bir sorumuzdan bahsediyoruz. Dar açılı bir sorumuz alfa, beta, teta. Ee, hangisi yanlıştır demiş. Ne demiştik? Sinüste açı büyüdükçe değerimiz artacağını söyledik. Bu doğru o zaman. Kosinüste de açımız küçük, küçüldükçe değerinin büyüyeceğini söyledik. Evet, ters yazmış, doğru. Tanjantta da yine aynı şekilde. Sinüste aynı mantıktı. Kotanjantta yine aynı mantığa sahip olduğu için bu da doğru. Ama tanjant alfa en büyük olamaz. Çünkü açı küçüldükçe tanjantın değeri ne yapacaktır? Hemen şöyle trigonometri bir birim çember üzerinde göstereyim. Alfa açımız buradaki tanjanta. Bu beta bu. Teta da bu. Şimdi tanjant alfa değerim, tanjant beta, tanjant teta. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur.
Gelelim şey sayma kuralları iki. Farklı isimler verilince. Öncelikle şunu söyleyeyim. Farklı isimler verilince ben şunu söyleyeyim. E, dikey ve yatay fonksiyonlarımız. Dikey fonksiyonlarımız sin, tan'dır. Yatay kos, kotanjanttır. Bana kolaylık olduğu için fonksiyonların hepsini ya sin, sin ya da tanjant şeklinde çevirir. Dikey değerlerine bakarım. Neden? Çünkü açı büyüdükçe bu değerler de büyüyor. O yüzden de ya hepsini dikey ya da hepsini yatay değerlere dönüştürün. Mesela sinüs yüz altmış değerini hem dar açıya çevirelim hem de dikey olarak kalsın. Çünkü sinüs, ben bunların hepsini dikey değer olarak belirleyeyim. Bu sinüs yüz seksen eksi yirmidir. E zaten ikinci bölgede sinüs pozitif olduğu için bu direkt sin yirmiye eşit. E, bu ifadeyi de biraz e, kalemin kalınlığını küçülteyim. Kosinüs yüz otuzda kosinüs doksan artı kırk yazacağım ki fonksiyon değişsin, sinüse dönüşsün. Bu da sinüs kırk ama eksidir. Niye? Çünkü kosinüs ikinci bölgede negatif. Orijinaline bakıyoruz. Kosinüs on zaten direkt sinüs seksene eşit. Direkt tümlerine eşit. Sinüs eksi dışarı kusuyordu. Eksi sin yirmi beş diye yazabilirim. Şimdi şöyle, şu B ve D negatif. Bunlar en küçükleri. A ve C pozitif, en büyükleri. Şimdi bu ikisini karşılaştıralım. A ve B'yi. Şimdi A ve B'yi kıyaslarken e, şunu söyleyebiliriz. Sin yirmi mi daha büyük? Sin seksen mi? Tabii ki e, C A'dan daha büyüktür. Tamam. Diğer ikisi kesinlikle küçüktür. Şöyle boşluk bırakayım. Buralara ne yazacağız? Şimdi sin kırk mı sin yirmi beş mi? Eksi sin kırk mı? Eksi sin yirmi beş mi? Normalde neydi? Açı büyüdükçe yani sin kırk sin yirmi beşten büyük. Ama burası negatif olduğu için eksi sin yirmi beş eksi sin kırktan daha büyük. Yani D B'den daha büyük. O yüzden de sıralanışımız bu şekilde olacaktır. Yine aynı şekilde hepsini önce dar açıya çevireyim. Dar açıya çevirdikten sonra da hepsini dikey değerlere dönüştürebiliriz. Hepsini dikey. Tanjant, kotanjantla tanjanta dönüştürelim. Bu da tanjant zaten. Ee, öncelikle burayı tanjantı bozmadan yazacağımız için yüz seksen artı yetmiş diye yazacağım ben burayı. E, tanjant yetmişe eşit değil mi? yüz seksende değişmiyor. E, üçüncü bölge bu. Üçüncü bölgede de pozitif. Bu e, öncelikle esas ölçüsünü bulalım. Çünkü üç yüz yetmişin esas ölçüsü neydi? üç yüz altmış çıkararak bulabiliyorduk. E, bu aynı zamanda üç yüz altmış çıkarttığımızda kotanjant ona eşit. Bunun tümleri olan tanjant seksene eşit.
Buna gelelim. Tanjant yüz kırkı ne yapacağım? Hem işaret değişmez, aman işaret diyorum, fonksiyon değişmemesi için yüz seksen eksi kırk diye yazacağım. Bu tanjant kırka eşittir. Ama yüz kırk ikinci bölgede eksi olduğu için önüne eksi işareti koyacağım. Bir de önünde eksi işareti daha var. O yüzden de bu artı tanjant kırk. Ya zaten şundan mantık, mantık olarak şöyle gidebiliriz. Tanjant yüz kırk negatif. E, eksiyle çarparsam pozitif bir değer olacak. Tanjant kırk da pozitif bir değerdir, değil mi? Açı büyüdükçe değeri de büyüyeceği için en küçük değerimiz C, sonra A, sonra da B şeklinde sıralama yapacağız. Şimdi gelelim bunların kıyasına. Dediğim gibi ikisini de dikey değere çevireyim. Mesela cos elli sin kırka eşittir, değil mi? E, dikey değer büyüdükçe açım, şey, açımız büyüdükçe değerimiz de büyür. O yüzden bu doğrudur. E, bunu kıyas, yani çevirmeme bile gerek yok. Çünkü kosinüs yüz yirmi dört ikinci bölgede negatif değer alır, değil mi? Kosinüs elli altı birinci bölgede pozitif. Yani negatif bir değer pozitif bir değerden her zaman küçüktür zaten. Şimdi buna gelelim. E, dikey değere çevirelim. Kotanjant kırk dört doksan e, tamamlayan açısı kırk altı. E, tanjant kırk altı tanjant kırk dörtten küçük müdür? Tabii ki hayır. Çünkü tanjantta açımız büyüdükçe değerimiz de büyümesi gerekiyordu. E, bunları kıyaslayalım. Tanjant yüz doksan, e, yüz seksen artı on diye yazarım. Şimdi yüz seksen artı on da değişmiyordu. Tanjant on olur. E, yüz doksan üçüncü bölgede olduğu için artı. Yani bu tanjant ona eşit. Tanjant iki yüz otuza da bir bakalım. E, yüz seksen artı elli diye yazarım. O da tanjant elli. üçüncü bölgede olduğu için pozitif. Evet, yine sıralamamız doğru. Kosinüs seksen. Bunu da sinüs on diye yazarım. Sinüs on, sinüs elli dörtten küçüktür zaten. O yüzden bunlar doğru olacaktır. Sıralama kuralları üç diyelim. Aç, aynı açının tanjantı sinüsünden büyüktür her zaman. Evet. Neden büyüktür? Hemen ondan biraz bahsedelim. Aynı açının. Şimdi aslında bu birazcık da basit bir örnek aslında. Ya da basit bir mantık örnek demeyeyim de. Şimdi birim çemberi kesen noktalarda dikey değerim sinüstü. Aynı şekilde gidip tanjantı kestiği, tanjant ekseni kestiği noktanın dikey uzunluğu da tanjant. Her zaman ne olur? Tanjant değerimiz daha büyük çıkar. Dolayısıyla aynı açılarda tan x her zaman sin x'ten daha büyüktür. kırk beş dereceden büyük açıların tanjantı sinüs ve kosinüsün her türlü değerinden büyüktür. Neden? E çünkü tanjant kırk beş bire eşit. Tanjant kırk beş biri geçtikten sonra ne olacaktır? Ee, kırk beşi geçtikten sonra değeri birden büyük olacak. Zaten sinüs ve kosinüs ne olur? En fazla bir çıkabilir, değil mi? Mantık olarak.
Mesela burada kıyas yapalım. Tanjant kırk. Tamam. Ne demiştik? Ya hepsini dikey değere çevirin ya da hepsini e, yatay değere çevirin. Ama benim tercihim genelde böyle tercih ediyorum bu arada. Hepsini dikey değer olarak yazayım diyor. Dikey dar açılara çevirelim. Bu dar dikey, dar dikey. Bu yatay bir e, fonksiyon. Cos yetmiş sin yirmiye eşit. Ne demiştik? Aynı açıların tanjantı her zaman sinüsten daha büyüktür. Yani A B'den büyüktür. Biraz önce de ispatladık. Birim çemberde çizdiğimiz zaman daha büyük çıkıyor. E, sin kırk her zaman sin yirmiden de daha büyük olacaktır. Yani C küçüktür, B küçüktür, A şeklinde sıralamamızı yapabiliriz. Gelelim örnek doksan sekize. Hepsini ne yapalım? Dikey değerlere çevirelim. Dikey ve dar. Şimdi bu yüz seksen eksi yirmi diye yazılır. O yüzden de sin yirmi olur. İkinci bölgede pozitif olduğu için aynı yazılır. Cos yirmiyi sin yetmişe çevireceğim. Tanjant elli dursun zaten. Kotanjant iki yüzü de e, iki yüz dikey değere çevireceğim ya. iki yüz yetmiş eksi yetmiş diye yazayım. Ne olur bu? Tanjant yetmiş olur. Üçüncü bölgede pozitif olduğu için bu da tanjant yetmiş yapar. Tamam. Şimdi bir kere tanjant elli birden büyük. Tanjant yetmiş birden büyük. Şunlar da kesin birden küçüktür. Dolayısıyla C ve D zaten en büyük değerler. Ama C mi daha büyük, D mi? Dikey değer açı arttıkça daha da büyür değil mi? O yüzden de en büyüğü D, sonra da C gelecek. E, sin yirmi mi sin yetmiş mi daha büyük? Tabii ki sin yetmiş daha büyüktür. A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür, D olacaktır. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? Sıralamamızı halletmiş olduk. Bir sonraki videomuzda ise ters trigonometrik fonksiyonları işleyeceğiz. Ters trigonometrik fonksiyonları kademe kademe inceleyip öyle gideceğiz. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.